Estetik mucizesi başlıyor. Fatoş Hanım İstanbul'da yaşıyor. Uzun yıllardır nefes alma problemleri var. Kilo vermesiyle ortaya çıkan burnunun ve yüzünün görüntüsünden hoşnut olmayan Fatoş Hanım, operatör Doktor İlker Manavbaşı'ndan randevu alıyor. Fatoş Hanım, yüzü ve burnuna neler yapılabileceği hakkında bilgi alıyor. Burnuna yapılacak işlemleri anlatan Doktor İlker Manavbaşı, kilo kaybı ile oluşan doku kayıpları sorununu yağ enjeksiyonu ile çözeceğini belirtiyor.
İlker Bey'le tanışmamız bundan yaklaşık 2 sene önce. Ablamın sorunlu bir burnu vardı ve Doktor İlker Manavbaşı'nı işte televizyonda, reklamlarda görerek İlker Hoca'ya geldik. Sonuçları gördükten sonra çok güvendiğimiz Doktor İlker Manavbaşı'na geldik. Bugün ameliyat olacağım.
Burun ve yağ enjeksiyonu kombine ameliyatına sıcak bakan Fatoş Hanım ameliyat olmaya karar veriyor.
Evet Fatoş'cum, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
<laughs> Heyecanlısın.
Heyecanlıyım biraz.
Tamam, normal tabii ki ameliyat olmadan önce hastaların heyecanlı olması beklenen bir şeydir. Evet, şimdi hazır olduğuna göre şu ameliyat planını hemen kısaca bir daha bir gözden geçirelim. Şimdi sol tarafında nefes darlığı vardı değil mi?
Evet.
Evet, onu düzelteceğiz. Ondan sonra bu kemiklerin biraz geniş, onları daraltacağım. Burada kemerim var. Bir de burun ucun sarkık. Hem kemerini alacağız hem bu sarkan kısmı yükselteceğiz. Şimdi bunlar burunla ilgili yapacak olanlar. Bir de tabii şimdi yüzünde bir zayıflama var.
Evet, çok kilo verdim.
Evet. Evet, bu kilo vermeye bağlı olarak yüzünde tabii bir doku kaybı mevcut. Daha alından başlayarak göz altları, çene kenarları, tüm elmacık kemikleri, burundan başlayan çizgiler, her tarafa yağ vereceğiz. Böylece hem yüzün daha dolgun ve genç görünecek hem de burnun küçülecek. Dolayısıyla ne olmuş olacak? Yaşında otomatikman küçülmüş olacak.
Küçülmüş oldum. Daha küçük olacağım.
<laughs> Evet, hadi bakalım. Hazırsan artık seni aldırıyoruz. Tamam mı?
Teşekkür ederim.
Ameliyat vakti geldi. 15 gün sonra.
Evet Fatoş'cum, nasılsın? Hoş geldin.
Hoş buldum.
Evet, şimdi 2 haftamızı doldurduk değil mi?
Evet.
Tamam, o zaman bugün şimdi şu bantları alalım. Senin de bu ameliyat serüvenin noktalanmış olsun. Evet canım. Evet. Bir bakalım. Buruna. Çok güzel. Şöyle. Nasıl? Biraz hafif değişik bir his geliyor değil mi?
Evet, hafiften böyle sızlıyor gibi.
Ama ağrı yok.
Aynen.
Çok güzel. Şöyle. Evet. Çok güzel. Hafif şişlik var burada.
Hı hı.
O da normal. Biliyorsun yağ enjeksiyonu yaptığımızda yüzün şişliğine ek olarak burunda da biraz daha fazla şişlik oluyor. Çok güzel. Peki hadi bakalım, geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi bize bu 2 hafta ameliyattan sonraki 2 hafta nasıl geçti? Kısaca bir anlatır mısın?
Benim tahmin ettiğimden çok daha kolay geçti. Çünkü burun ameliyatı deyince insanlar biraz böyle tereddüt ediyor ama ameliyattan çıktıktan hemen ertesi gün evde işte ilaçlarımı kullanarak bir haftayı evde geçirdim.
Değil mi?
Gayet kolay bir süreçti. Morluklarım hemen indi, ödemlerim.
Ağrım var mıydı?
Hiç ağrım olmadı, öyle söyleyeyim. Yani ertesi gün hiç ağrım olmadı.
Tamam.
İlaçların şeyle, takviyesiyle. Onun dışında şimdi alçımı çıkardınız bir hafta sonra. Tamponlarım çıktı. Çok daha rahat nefes alıp çok daha <laughs> düzenli işte sporumu yaptım, öyle söyleyeyim.
Değil mi?
O kadar çabuk geçti. Şimdi bantlardan sonra çok daha iyi olduğuma inanıyorum.
<laughs> Şimdi artık evet, normal, tamamen normal hayata döneceksin artık.
Evet.
Baksana zaten hiç ameliyat olmuş gibi bile değil. Çok da hoş gözüküyor. Evet, hastamızın da belirttiği gibi burun ameliyatı, ameliyat sonrası dönem çok rahat geçen, hiç ağrı olmayan, sadece alçı ve burun içindeki silikonların verdiği rahatsızlığın hissedildiği bir dönemdir, bir ameliyattır. Bir gün hastanede kalmanız yeterlidir. Arkasından bir hafta istirahat dönemi diyoruz ama bu böyle eve kapanma dönemi değildir. İstediğiniz yere çıkabilirsiniz. Spor yapmamak koşuluyla istediğiniz her ortama çıkabilirsiniz, gidebilirsiniz. İşe güce dönme aşağı yukarı bir hafta sürüyor yine. Aynı şekilde burun üzerindeki alçının alınmasıyla işe rahatlıkla dönebiliyorsunuz. Aslında bu süreçte kendi işiyle meşgul olan insanlar yine birkaç gün içinde kendi işlerine dönebiliyorlar. Ancak alçının varlığı sosyal bir sıkıntı yaratıyor genelde. İkinci haftada da gördüğünüz gibi bantlar çıkıyor. Ondan sonra artık hastamız tamamen özgür. Eğer alerji veya yandaş bir rahatsızlığı varsa onun için verdiğimiz ilaçları kullanıyor. Birinci ay, ikinci ay, dördüncü ve sekizinci aylar şeklinde kontrollerimizi yaparak bu süreci tamamlıyoruz.
İşte karşınızda Operatör Doktor İlker Manavbaşı ile estetik mucizesi. En iyisi için bizi seçin. Operatör Doktor İlker Manavbaşı 0212 291 60 59. WhatsApp ve telefon hattı 0532 270 98 36.